Geceleri ise tam bir kargaşa. Ciyaklayarak çıkarttıkları korkunçlu sesler sayesinde avlanmış olan diğer hayvanları kaçırır ve onların nasiplerine anında çökerler. Şuna bak şuna. Boyuyla ormana kafa tutuyor bir de. Gören de bir şey sanır. Dızcılık ve sinyalcilik konularında pek maharetli olan bizim deli fişekler ne ataya ne paraya ne de puta taparlar. Onların taptıkları tek şey saf, katıksız güçtür. Bu nedenle birbiriyle iletişim kurmak için bile kavga edip didişirler. Bizim oğlan bu round'dan bu sefer biraz çıtır hasarlı kurtuldu. Kestaneyi biraz çizdirmiş gibi ama olsun. Onları öldürmeyen her kavga daha güçlü yapar. Attıkları çığlıklar ve cıyırtılar sayesinde şanına şan, şöhretine şöhret katan bu minik canavar, orman devriyesi sırasında yabancı bir cisimle karşılaşır. Minik dikenli bir Pokemon. Ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Tadına bakmak için içgüdüsel bir hamle yapıyor. Yiyemedi ve sinirlendi. Hemen yanındakine salça oluyor ve kavga etmek için bir bahane daha. Bizim dikenli Pokemon bugün şanslı.